Merhaba sevgili öğrenciler, ben Yeşim Hoca. sekizinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı çıkmış sorularımızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hadi vakit kaybetmeyelim ve sorularımızın çözümüne hep birlikte başlayalım. Sorularımız seçenek şıklardan oluşan test soruları gibi olacak arkadaşlar. Siz de benimle birlikte soruları cevaplayın bakalım, olur mu? İlk sorumuz. Kalemimi alayım ve başlayayım. I love rap a lot. Do you like listening to rap? Rap müziği çok seviyorum. Rap'i çok seviyorum. Sen de rap müzik dinlemekten hoşlanıyor musun demiş. Sally rap bir şeyler dedikten sonra I prefer listening to pop to listening to rap. Bakın ne diyor? Prefer tercih etmekti. Pop müzik dinlemeyi, rap müzik dinlemeyi diyor tercih ederim. Yani rap müzik dinlemekten hoşlanmıyorum. I'm crazy about it. Onun için deli oluyorum. Yani çok seviyorum anlamında kullanılır. Bu değil. I dislike it. Ondan hoşlanmıyorum diyor. Bakın bu olabilir. I'm fond of rap. Rap'in hayranıyım manasında kullanılır. Bakın bu da olmadı. It is impressive and fun. O diyor etkileyici ve eğlencelidir. Doğru seçeneğimiz B oldu. Sıradaki sorumuza geçelim. Bu sorumuza yine boşluğu tamamlayacağız arkadaşlar. We sometimes grill or bake it demiş A'nın sorusuna bakın. Grill ne demek? Bazen diyor biz bazen ızgara yapıyoruz ya da onu fırınlıyoruz diyor. Bakalım o zaman ne sormuş? How often do you eat fish? How often? Ne sıklıkla balık yersiniz? Ama burada pişirme yönteminden bahsetmiş bakın. Do you like fish? Balık sever misin? Bu da evet hayır sorusu olmuş. How do you usually cook fish? Bakın how do you diyor. Genellikle diyor e, balığı nasıl pişirirsiniz? Doğru cevabımız çıktı. How much sugar do we use? Ne kadar? How much ne kadar demekti bakın. Sayılamadığı için sugar how much kullanmış. Ne kadar şeker kullanmalıyız diye soruyor. Bunun zaten e, diyalogla hiçbir ilgisi yok. C seçeneğimiz doğru cevabımız bu soruda. Sıradaki sorumuzda ne diyor? Why are you Why are you not interested in heavy metal music? Bakın not'ı görmezden gelmeyin. Neden diyor ağır metal müziği dinlemeye ilgi duymuyorsun diye sormuş değil mi? Why you, why are you not interested in demiş. Açıklıyor Bill bakalım. Because it is unbearable.
Dayanılmaz. Bakın, hoşlanmadığı için demiş olabilir, değil mi? Unbearable, dayanılmaz. Impressive, etkileyici. Terrific, müthiş. Exciting, heyecan verici demekti. Bizim burada olumsuz olan tek kelimemiz unbearable, yani dayanılmaz. A seçeneğimiz doğru cevabımız oldu. Bu soruya bakalım arkadaşlar. I have a friend. Her name is Jill. Benim bir arkadaşım var. Adı da diyor Jill. Jill keeps up with the fashion. Ne diyor? Modaya ayak uyduruyor diyor. Keeps up with the fashion. Fashion moda demek, keeps up with ayak uydurmak, ilgilenmek. She always tries to wear blah blah clothes. Always tries to wear blah blah clothes. Nasıl kıyafetler giymeyi deneyebilir? Bakalım. Ne demişti bize? Modaya ayak uyduruyor demişti. Keeps up with. Unstylish clothes. Ee, şık olmayan kıyafetler mi giyer? Terrible clothes. Korkunç kıyafetler mi giymeyi dener? Ridiculous. Gülünç kıyafetler mi giymeyi dener? Trendy, modaya uygun kıyafetler mi giymeyi dener demiş olabilir. Tabii ki de trendy clothes demiştir, değil mi? Çünkü modaya ayak uyduruyor demişti. Öyleyse trendy clothes, yani moda, e, modaya uygun kıyafetler giymeyi dener diyeceğiz. Haydi bakalım sıradaki sorumuza geçelim. Bakın, bir davetiye kartına cevap var burada. Hi Neymar. Thanks for inviting me to your barbecue party on Sunday, but I can't make it. Thanks diyor, değil mi başta? Teşekkürler diyor beni barbekü partine davet ettiğin için. Ee, pazar günündeki. But I can't make it. Ama katılamayacağım. Sorry, üzgünüm diyor. It is too bad. Because I love barbecue very much. Ee, bu çok kötü çünkü diyor barbeküyü çok severim. But my cousins are coming then. O zaman diyor benim kuzenlerim gelecek. I hope you'll have a great party. Ee, umuyorum diyor harika bir parti vereceksin demiş Messi. Bakalım şimdi sorumuza. What is his excuse for not joining the event? Etkinliğe katılmama bahanesi, sebebi nedir diye soruyor. Ne demişti? Çok seviyorum barbekü ama kuzenlerim geliyor demişti. Şimdi bunu unutmadan şıklarımıza bakalım. He has a training then. O zaman bir eğitimi var. Hayır. He wants to attend the party.
E, partiye katılmak istiyor. Hayır. He loves parties. Partileri sever. Bakın bunlar doğru olabilir ama bize bahanesini soruyor. Bu evente katılmama sebebini soruyor. His relatives are going to come then. O zaman onun akrabaları gelecek diyor. Doğru cevabımız bu oldu. Ne demişti? Kuzenlerim geliyor o zaman demişti. Doğru cevabımız D seçeneğimiz oldu bu soruda. Sorumuza bakalım önce. Which is true according to the text? Yukarıda verilen metne göre hangisi doğrudur diye sormuş. Metnimizi bir okuyalım. Hi, I'm Nancy. Merhaba, ben Nancy. My best friend is Mary. Benim en iyi arkadaşım Mary. When I need help and when I have some troubles, Mary is always there for me. Benim yardıma ihtiyacım olduğunda ve e, bir problemim olduğunda Mary her zaman benim için orada. She always backs me up. Backs me up beni destekle, destekliyor diyor. O her zaman beni destekler. She always shares everything with me. Her zaman benimle her şeyi paylaşır. We have a good relationship. Bizim iyi bir ilişkimiz var. I count on her so much. Ben ona çok güvenirim. She is a real buddy. O gerçek bir arkadaş diyor. Şimdi metne göre hangisi doğrudur demişti bize. Mary sometimes tells lies. Mary bazen yalan söyler diyor. Hayır. Nancy is helpful. Nancy yardımseverdir demiş. Bakın bu da Nancy'nin yardımseverliğiyle ilgili bir şey söylememişti. Mary ile ilgili konuşuyoruz. Mary is a supportive friend. Mary destekleyici bir arkadaştır. Bakın doğru demiş değil mi? Problemlerine yardım etmiş, ona yardım etmiş. Ona her zaman güvenebilirim diyor, beni destekliyor diyor. Doğru cevabımız C seçeneği. Nancy never trusts Mary. Nancy hiçbir zaman Mary'e güvenmez. Bu zaten doğru olmadı. C seçeneğimiz bizim doğru cevabımız. Haydi bu soruya da bakalım. According to the text, yine yukarıdaki metne göre we can say that Mark is not very fond of. Bir, biz diyebiliriz ki diyor Mark neye çok hayranlık duymuyor, neye düşkün değil. Bakalım şimdi. I am Mark. I never go out on Sunday evenings. Merhaba, e, merhaba dememiş. I am Mark diye başlamış. Ben Mark. Hiç diyor pazar akşamları dışarı çıkmam. I usually stay in my room because I usually like being alone. Genellikle diyor odamda kalırım çünkü yalnız olmayı genellikle severim. My friend Paul, arkadaşım Paul sometimes comes, bazen gelir and we play computer games or we watch a D V D.
Ee, bazen gelir arkadaşım Paul diyor ve biz bilgisayar oyunları oynarız ya da D V D izleriz. Then, sonra I surf the net, İnternette gezinirim and chat with my friends online before I go to bed at ten o'clock. Saat onda yatağa gitmeden önce arkadaşlarımla online'da mesajlaşırım. Sundays are fun. Pazar günleri eğlencelidir diyor. Şimdi bu metne göre Mark neye karşı çok hayranlık beslemiyor arkadaşlar? Outdoor activities, e, açık alan aktivitelerine hayranlık beslemiyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evde kalıyormuş. Evde yaptıklarından bahsediyor. Bakın bu doğru olabilir. Indoor activities, kapalı alan aktiviteleri, buna ilgi duyuyor. Computer games zaten arkadaşıyla birlikte e, bilgisayar oyunu oynuyordu. Surfing the net, internette geziniyordu. Bakın burada söylüyor yine bu cümleyi. Ama A seçeneğine, yani açık alan aktivitelerine çok düşkün olmadığını söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuz. Adam ve Paul konuşuyor. We are having a slumber party on Saturday. Slumber party, pijama partisi demek arkadaşlar. Cumartesi günü e, biz bir pijama partisi veriyoruz. Would you like to come? Gelmek ister misin? Paul'un cevabına that's awesome. Harika demiş. See you on Saturday'den. O zaman seni cumartesi günü görürüm. Görüşürüz cumartesi günü diyor. Öyleyse Paul teklifi kabul etmiş değil mi arkadaşlar? Cumartesi görüşürüz dediğine göre. I am afraid I can't join. Korkarım katılamam. Bakın bu reddetmek demek. I have to take care of my son on Saturday. Cumartesi günü oğluma, son, oğluma bakmalıyım. But I can join you another time. Ama başka bir zaman size katılırım. I love parties but I have to look after my sister then. Partileri severim ama e, o zaman diyor kız kardeşime bakmalıyım diyor. Bakın bu da reddetmek demek. I am busy, meşgulüm but ama I can't refuse this offer. Bu teklifi reddedemem because I am crazy about parties. Çünkü diyor partilere deli oluyorum, çok seviyorum diyor. D seçeneği kabul anlamına geliyor. Who is a truthful person? Hangisi dürüst bir insan diye sormuş bize. Bakalım şimdi. Lopez nasıl biri? I always buy present for my friends. Arkadaşlarıma her zaman diyor hediye satın alırım. O zaman cömert değil mi?
David, I'm crazy about, about extreme sports like bungee jumping and rafting. Rafting ve bungee jumping gibi ekstrem sporlara ilgi duyuyorum, deli oluyorum demiş. Bakın bu da dürüstlükle ilgili bir şey değil. William, I never tell lie. Hiç yalan söylemem diyor. Yani dürüst bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneğimiz oldu. Roy ne demiş? I always help my friends when they have trouble. Problemleri olduğunda her zaman arkadaşlarıma yardım ederim demiş. Yani helpful, yardımsever diyebiliriz Roy hakkında da. Truthful person'ımız, yani dürüst olan William, hiç yalan söylemem diyen kişidir. Bu soruda bize ne diyor? Write, accept, refuse or excuse. Hangisini kabul, hangisinin red, hangisinin bahane olduğunu yanlarına yazalım bu soruda bakalım arkadaşlar. I have to look after my little sister. Küçük kız kardeşime bakmalıyım diyor. Bakın bu bir bahane sunmuş değil mi? Küçük kız kardeşime bakmalıyım. Yani excuse. I'm sorry but I can't. Üzgünüm ama katılamayacağım diyor. Yani teklifi reddediyor değil mi? Refuse. Buna refuse diyeceğiz. That sounds awesome. Kulağa harika geliyor, müthiş geliyor diyor. Yani kabul diyebiliriz. Accept. Unfortunately, I can't. Maalesef katılamayacağım. I can't, bakın olumsuz, yapamam, katılamam. O yüzden bu da bir refuse anlamında. Why not? Neden olmasın? Buna da kabul yani accept diyebiliriz. Doğru cevaplarımız bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, bu sorumuzla birlikte de videomuzun sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın lütfen. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.